Merhaba arkadaşlar, Kübranın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeşil mercimekli erişte çorbası yapacağız. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir su bardağı yeşil mercimeğimi tencereme ilave ediyorum. Ve üzerine yeteri kadar su ekleyip ocağıma kaynatmaya bırakacağım. 10-15 dakika kadar kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Ocağımın altını yaktım. Yeşil mercimeklerimin kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra yeşil mercimeklerimin suyunu süzüp çorbamı yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, yeşil mercimeğim kaynadı. Hemen ocağımın altını kapatacağım ve yeşil mercimeklerimin suyunu süzeceğim. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve bir adet küp küp doğranmış soğanlarımı da ilave ediyorum. Soğanlarım kavrulana kadar karıştıracağım. Hafif rengini değiştirip pembeleşecek. Soğanlarım kavruldu ve rengini verdi. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı da salçamı ilave edeceğim. Salçamı da iyice kavuracağım. Salçamı da iyice kavurduktan sonra üzerine 8 su bardağı suyumu ilave edeceğim. Suyumu da hemen ilave ediyorum. Evet. Kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra içerisine mercimeğimi ve eriştemi de ilave edeceğim. Çorba suyum kaynadı. Üzerine bir su bardağı, yani bir kase eriştemi ilave ediyorum. Ve yeşil mercimeklerimi de ilave ediyorum.
1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı nanemi de ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, çorbam hazır. Şu şekilde göstereyim. Şimdi sunumum için tabağıma alacağım. Çorbam hazır. Sunum tabağıma yerleştirdim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.